Herkese merhabalar. Bugün Özdağıstanlı Ekici Avukatlık Ortaklığı'dan yönetici ortak Avukat Burak Özdağıstanlı ile beraberiz. Özdağıstanlı Ekici Avukatlık Ortaklığı fikri mülkiyet, teknoloji ve kişisel verilerin korunması konusunda uzmanlaşmış bir avukatlık ofisi. Burak da aslında Türkiye'nin bu anlamda yetiştirdiği önemli değerlerden bir tanesi. Hoş geldin Burak.
Teşekkür ederim güzel sözlerin için Elif.
Şimdi bugün yetenek platformlarının şirketlere adaptasyonunu konuşacağız. Son yıllarda danışmanlık şirketleri ve yatırım şirketleri, hatta startuplardan sonra kurumsal şirketler de freelancerları gündemlerine almış durumdalar. Platformların onlar için sağladığı birçok güzel avantaj var. Bu avantajlardan aslında bazıları mesela ellerinde bulunduramadıkları yeteneği ihtiyaçları olduğunda ihtiyaçları kadar kullanabilme fırsatını platformlar sayesinde elde ediyor olmaları. Doğru eşleşmeye aynı şekilde platformlar sayesinde ulaşabiliyor olmaları. Uzman tarafına baktığımızda da uzmanlarda da aslında ne oluyor? Hem girişimcilik kültürünü desteklemiş oluyor platformlar onlara iş sağlayarak, hem de doğru müşterilerle buluşmalarını sağlıyor. Bir anlamda da tabii ki platformlar her zaman burada müşteri ve uzman tarafında aracı pozisyonundalar. Sözleşmeler, ödemeler, anlaşmazlıklarda çözüm ortaklığı sağlama gibi birçok farklı avantajları var platformların. Şimdi özellikle kurumsallara döndüğümüzde bu platformları kendi işleyişlerinin içerisine dahil etmeye çalışırken aslında yaşanılan bazı kritik noktalar, kritik konular oluyor. Özellikle platformlarla olan çerçeve sözleşme süreçlerinin tamamlanması noktasında klasik işte iş sözleşmesi ya da danışmanlık sözleşmesi gibi sözleşmelere baktığında platform sözleşmeleri birazcık belirli noktalarda farklılaşıyor. Bu da özellikle şirketlerin hukuk birimleriyle aslında git gel sürecini uzatan, dolayısıyla aslında projelerin aksamasına ya da yapılamamasına, ilerlememesine sebep olan durumlar ortaya çıkarabiliyor. Bugün seninle birazcık bu konuları konuşalım istiyorum. Kurumsal şirketlerde özellikle hangi noktalarda takılıyor şirketler hukuksal boyutta ve bunlara nasıl çözüm önerileri sunabiliriz? Nasıl çözümlerle aslında süreci daha hızlı şekilde ilerletebiliriz?
Evet, Elif teşekkür ederim.
Ya şimdi konuyu aslında biz şey olarak seçmişiz. Tekrar okuyorum. Yetenek platformlarının şirkete adaptasyonu ve hukuk.
Hı hı.
Fakat sanki şirketlerin yetenek platformlarına adaptasyonunu biraz konuşacağız gibi. Çünkü olması gereken de bence bu. Neden böyle söylüyorum?
Evet.
Zaten yetenek platformu dediğimiz aslında yapıya baktığımız zaman zaten esnek, çevik, hızlı hareket edebilen, kararları ve adapte edebilen bir platformdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve sonuçta yetenek platformunun sunduğu hizmet bugün hani bizim kurumsal şirket olarak adlandırdığımız, tanımladığımız şirketlere baktığımızda onlar tarafından bir outsourcing hizmeti olarak sonuçta.
Hı hı.
Şu bence çok önemli. Outsourcing yeni bir şey değil. Outsourcing çok uzun yıllardan beri zaten bizim de teknoloji outsourcing sözleşmeleri noktasında özellikle mesela danışmanlığında verdiğimiz, müzakerelerinde yer aldığımız aslında bir süreç.
Hı hı.
Fakat buradaki bence mesele, yani bu adaptasyonun yapılmasındaki kritik nokta şu. Yetenek platformu bir outsourcing şirketi değil. Ne demek istiyorum?
Doğru.
Bir outsourcing şirketi kendi çalışanlarıyla bir hizmeti, bir danışmanlığı, bir çıktıyı bir şirkete yapmayı taahhüt eden sonucu bu çıktıyı teslim eden bir şirket.
Doğru.
Ve çoğunlukla outsourcing firmalarına baktığımız zaman, hani ben yine tecrübem teknoloji tarafındaki outsourcing'den olduğu taraftan diyeceğim. Çıktıların hazırlanması, planının yapılması vesaire vesaire. Yani işi A'dan Z'ye işin birebir yapılması noktasında sorumlu olan bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Olumlu tarafları var. Bugüne kadar şunu hep gördük. Kurumsal şirketler ile outsourcing firmaları, ki çoğunlukla onlar da kurumsal ve büyük yapılar olduğu için birebir uyuştular bu şu ana kadar. Ama bir takım negatif yanları da vardı. Ne demek istiyorum? Çoğunlukla outsourcing şirketlerinin bir küçücük bir projeyi hatırı sayılır bir müşteri değilseniz yapmanız mümkün değil. 2-3 saatlik bir danışmanlık almanız mümkün değil kilit bir noktada. Ve çoğunlukla ciddi bir bürokrasiyle karşılaşmak mümkün değil. Bir aslında esneklik eksikliği var. Yani bugün 100 kişi çalışırken yarın bir anda 150 kişi bir projeye 50 kişi daha dahil etmek isteseniz çok mümkün gözükmüyor. Zaten o kadar büyük yapılarda bu çok mümkün zaten temelde de değil aslında.
Hı hı.
Yetenek platformu dediğimiz zaman yetenek platformu ne yapıyor? Yetenek platformu Bu uzmanları buluyor. Bu uzmanları bir database altında aslında bir yerde bir elinde buluyor. Fakat önemli olan nokta şu. Uzman yetenek platformunun çalışanı değil. Danışman veya uzman ile yetenek platformu arasında bizim iş hukuku anlamında düşündüğümüz bir çalışma ilişkisi yok. Uzmanlar, serbest çalışanlar, kendi nam ve hesaplarında çalışan kişiler. Şimdi bu tanımı bu kadar uzun uzun niye anlattım? Biz yetenek platformlarını temin kurumlarla yaptığımız sözleşme müzakerelerinde çok klasik belli başlı maddelerde takılıyoruz.
Hı hı.
Bu takıldığımız ve sonuçta evet aşıyoruz çoğunlukla, aşamadığımız durumlar da oluyor. Ama bu maddeler neler ve bu maddelerin neden bu şekilde aslında uzun süre tartışıldığını anlatmak istiyorum. Şimdi bir içeride bir müşteri olan bir şirketten baktığınız zaman dışarıdan alımı yapılması kararlaştırıldığında teklif toplanır, bir şirkette karar kılınır. Daha sonra o şirketle bir sözleşme yapılması gerekir. İçerideki hukuk müşaviri sözleşmeyi inceler. İçerideki hukuk müşavirinin sözleşmeyi inceleyip revizyondaki amacı şirketi mümkün olduğunca korumak. Bu koruma derken de hemen aklımıza gelen belli başlı maddeler vardır. Gizlilik, eğer on-premise yani şirkette hizmet verilecekse gelen kişinin şirket kurallarına, giriş çıkışlarına, içerideki güvenliğe vesaire uyumu, kişinin yine on-premise hizmet verileceği durumlarda işte SGK'sının olması outsourcing hizmeti veren şirket tarafından, işveren ilişkisinin kurulmadığından emin olunması çünkü sorumlulukları var.
Hı hı.
İşin yapılması noktada hukuki sorumluluk ve garanti ve fikri mülkiyet hakları. Yani hep aslında konuştuğumuz. Karşımızda bir outsourcing firması olduğu zaman <clears throat> outsourcing firması sonuçta işi bizzat kendi üstlendiği için yaptığı iş noktasında garanti verebilir.
Hı hı.
Yaptığı işten kaynaklanan herhangi bir zarar oluşması durumunda bu noktada hukuki sorumluluğu alabilir belirli sözleşmesi. Zaten kendi çalışanı olduğu için SGK'sını yatırmak durumundadır oradaki uzman. Gizlilik anlamında kendisini tüzel kişi olarak ortaya koyup bu görevlerin gizli tutulmasını sağlayacağım der. Vesaire vesaire. Kurum şirketlerde maalesef halihazırda yetenek platformu bunları sunmasını arıyor. Ama kaçırılan bir nokta var. Uzman yetenek platformunun çalışanı değil ve yetenek platformu işi sunan, işi yapan taraf.
Bu çerçevede aslında dikkat edilmesi gereken şey şu. Biz bir yetenek platformuyla bir sözleşme müzakeresine girerken beklentiyi buna göre şekillendirmek noktasındayız.
Hı hı.
Ne demek istiyorum? Yani yetenek platformunun hizmet verdiği bir çerçeve hizmet doğru uzmanın bulunması ve bir uzman havuzu içerisinden ilgili şirketin seçme noktasında bu noktada yardımcı olunması. Artık bunu hukuki uzun bir tanımlama yapmak istemiyorum. Bu noktadan sonra uzmanın işi yapışı, uzmanın iş yapışı sonucunda verdiği çıktı ve noktasında uzman kendinden ve hesabına çalışan bir freelancer, bir şahıs şirketi vesaire, hani nasıl bir şekilde bunu konumlandırırsak konumlandıralım, yetenek platformunun herhangi bir sorumluluğu yok.
Hı hı. Hı hı.
Bence ilk olarak yetenek platformlarının getirmekte olduğu esneklik, işte çeviklik ve gibi yeteneklerden faydalanmak isteyen kurumsal şirketlerin bunu kabul ederek masaya oturması gerekiyor. Çünkü bu yani aynı anda hepsini almak mümkün değil. Yani bu biraz böyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani ya bu tarafı seçiyoruz ya da bu tarafı seçiyoruz gibi bir durum var. O yüzden hani böyle bir esneklik, çevik, hızlıca bir çözüm bulma, hızlı bir danışmanlık, çok spesifik bir danışmanlık vesaire veya spesifik bir uzmanı bulup o noktada ondan hizmet almak noktasında konuşuyorsak bir yetenek platformuyla çalışırken yetenek platformuna gidip şirketler bu işten sen sorumlusun dememeli artık.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada uygulamada ilk defa bir yetenek platformuyla çalışacak bir şirket ile ilk yapılan sözleşmede müzakere ediyor günler, aylar. Fakat bir süre sonra içerideki hukuk müşavirleri ve şirketin aslında yönetimi yetenek platformunun çalışma yapısına alıştığı an ve bunu kavrayarak bunu kabul ettiği an bütün süreçler hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Bu o yüzden dediğim gibi şirketlerin gerek içi hukuk müşavirlerinin gerekse şirket yönetimlerinin bence bu noktada yetenek platformlarına ve yetenek platformlarının yapılarına adapte olması gerekiyor. Neleri konuştuk bu noktada? Fikri mülkiyet.
Hı hı.
Sonuçta bir uzman gelecek, yapacak. Temel şudur. Uzman gelirken kendisine ait olan fikri mülkiyeti Kendisine ait olan bilgi kullanarak bir hizmet verecek. Bu bilgi halen uzmanın bilgisi olmak zorunda zaten uzman oradan çıktıktan sonra. Aksi halde şey gibi oluyor çünkü. Yani eve tesisatçı çıkıyorsunuz, adam tesisatı tamir ediyor ama aletlerini bırakıp git demek gibi bir şey oluyor. Evet, bu zaten çok kabul edilmiş bir durumdayız zaten bu noktada. Uzman aynı zamanda spesifik bir know-how edinmiş iş yapış sırasında tabii sözleşmesi olarak bunlar düzenleniyor. O spesifik know-how'ı tabii ki kendisi kullanabilir. Bir yandan birebir aynı hizmeti verdiği bir rakipte vesaire de kullanmak gibi bir durum oluyor. Gizlilik aynı şekilde öğrendiği, şirkete hizmet verirken aslında öğrendiği bilgileri yine o sözleşmeye göre kullanmak zorunda. Ama burada yetenek platformunun yapabileceği tek şey doğru uzmanı bulmak.
Hı hı.
İlgili uzmanın bu kurallara uymasını sağlamak için bir takım adımlar atmak. Bunu garanti etmek değil çünkü garanti etmesi mümkün değil çünkü çalışanı değil.
Hı hı.
Ve bu çerçevede de yetenek platformları işte bu anlattığımız aslında yapıda belki de esnek çözümleri bu sayede sunabiliyor diye söyleyebiliriz. Bir yandan zamana bakıyorum. Başladık, 55'te bitti. Çok hızlı bitti gibi oldu.
Evet, aynen.
Yani sana geri pas atıyorum. Sen eğer devam ediyorsan bana geri pas at.
Tamam, yani hızlı bir toparlama yapmak durumundayız.
Evet.
Session'lar aynen böyle ufak bir şey veriyor herkese. Yani bizim aslında burada önerimiz yetenek platformlarını özellikle ilk defa kullanan, ilk defa deneyimleyecek olan şirketlerin ufak, çıktısı belli bazı projelerle başlangıcı yapmaları. Bu onlar için aslında birazcık şey olacak, süreci de deneyimlemelerini ve anlamalarına yardımcı olacak. Çok komplike projelerle başlandığında işler birazcık daha böyle işin içinden çıkılmaz hale gelebiliyor iç yönetimsel anlamda. Bir de dediğin gibi şirketlerin adaptasyonu önemli. Hem belki şirket iç politikalarında birazcık değişiklikler yapmak gerekebiliyor. Özellikle global şirketlerde yerel ve global yönetimin aslında bu konuda bir anlaşmaya varması gerekebiliyor. İşte bunların hepsinin biraz önüne geçmek için basit, çıktısı belli ilk projeleri yapıp daha sonrasında bunu böyle kademe kademe artırmak herkes için faydalı olabilir. Bir de aslında hani şirketler hangi birimlerden buna daha çok başlıyor diye düşünsek, strateji ve IT ekipleri bunu hızlı adapte olabiliyorlar. Genelde IT outsource kullanmaya yatkın strateji ekipleri danışmanlık geçmişinden geldikleri için alışkanlıkları var. Hani bu şekilde aslında baktıklarında ve dediğin gibi hukuksal boyutta da avukatlar birazcık daha platformun faydaları yönünde düşünceyi kendi içlerine entegre ettiklerinde zaten süreç çok güzel ve rahat bir şekilde işliyor. Teşekkür ederiz verdiğin böyle bir hap bilgi için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yine panelde senin moderatörlüğünde görüşmek üzere diyelim.